Aracını park etmek isteyen sürücüyle tartıştılar. Beton mikserinin camından içeri girip sürücüyü darp ettiler. Yaşananların adresi Yeni Sanayi Sitesi. Yeni Sanayi Sitesi'nde bir beton mikseri sürücüsü yol kenarına aracını park etmek üzereyken kimliği belirsiz iki şahısla arasında tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü ve iki şahıs beton mikserinin camına tırmanarak sürücüyü darp etti. Sırayla beton mikserine tırmanan şahıslardan biri camdan içeri girdi ve sürücüyü darp etmeye devam etti. Kavga çevredekilerin müdahalesiyle sona ererken iki şahıs olay yerinden hızla uzaklaştı. Darp edilen sürücünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.